Miktar burun şey işte ağzı da dilatörasyon yapmak. Ne dilasyon?
Açıyor.
Açı yani dilatör bir kas işte açıyor ağzı.
Açıyor. Evet.
Bıkkınlık ve tiksinti ifadesi veriyor. Şimdi daha hiç daha göremediğimiz
Göster bakalım bıkkınlık. Hmm, evet. <laughs>
hiç, bunu hiç daha göremiyoruz. Elevator, levator na, labii superior alaeque.
Nasıl göremiyorsun?
Şu değil mi? Şu mu? Ama numarası yazmıyor hocam.
Bak şu. Şu.
Ya numarası yazmadığı için yani ben gösterdim aslında ama ne numarası yok diye şey yaptım.
Levator labii superior. Onun yanında bak şöyle buruna kadar giden de alaeque nasi.
O sinir şey Antalya Tam göstermiyormuş burada.
Niye numarası yok?
Yok işte.
Alakü nazi, alakü burun demek.
Kendisinden tanıyacaksınız. Numaradan değil.
Nazi de işte burun kanadına tutunuyor. Burun kanatlarını yine şekilde
Hı.
şey yaptırıyor böyle biraz dilatör kas. Yani yine açılmasını sağlıyor ağzının şeyin, burnun kanatlarının. Küçümseme ve aşağılama ifadesi yine aynı şekilde.
Yap. <laughs>
Yine aynı şekilde bakıyoruz beşin hangisinden inerve olduğuna. Zigomatikten ve bukkalden inerve oluyor.
Diş iltihabı.
Bu kadar. Başka bir şey yok.
Tamam. Güzel. Ağzınıza sağlık.
Origo insorsiyonlar önemli değil mi hocam?
Yo yo. Zaten e, hepsinin genel bir şeyi var.
Kas kalırsa Yüzey fasiyel.
Kemik başlıyor, deriye, fa-, yüzeyel fasyaya tutunuyor.
Fasya.
Evet, e, zygomaticus minor şurada.
Hı.
Dilatatör bir kastır. E, gülümseme, tebessüm, yani tebessüm kası aslında.
Tebessüm kası. E, küçük kas olduğu için diğerine göre biraz daha böyle hafif çektiği için tebessüm kası diyoruz.
Evet. Evet, e, zigomatik ve e, bukkalden inerve oluyor bu şekilde. Sonra e, majörü var, zigomatik majör, zygomaticus majör. O da şurada iki başlı olursa gamze olabiliyor. Biraz daha bu gülümseme.
Hmm, gamzesi olan var mı burada kimsenin?
Benim var mı? Yok herhalde.
Nerede? Yok.
Yarım mı?
Senin var mı?
Var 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 var.
Ecem senin de yok. Kimin var? Nerede?
Hafif bir var gibi hocam.
Zorla çıkartacaksınız. Yok işte.
Ben yarım var.
Başka yok değil mi?
Yarım var hocam.
Sen bir ara var mı diyordun?
Yani çok yarım.
Hani nerede?
Ellesek de görsün.
Yani evet. Çok belirgin değil. Evet, burada kimsenin o kadar yok.
Yıkıldım yokmuş.
Dışarı açısından öyle yoksa.
Son olacak o.
Ya hareket etmeden bile burada hani gamzesi duranlar var.
Evet.
O işte zygomaticus majörün, e, iki başlı, çift başlı olmasından
Ameliyat yapabiliyoruz.
Hı hı.
kaynaklı.
Gamze yok
Diğer bir
Ki diyeceğim
Evet.
kasımız risorius.
zigomatik majör ne bir başta hareket o zaman.
O da nervus
Zygomaticus majör ne yapıyor?
gülümseme. Yani daha bir daha yukarıya
Hafif böyle şey tebessüm.
Tebessümün biraz daha üstü.
dilatatör.
Ha, biraz gülme.
Kahkaha kahkaha.
Ha, biraz daha değil mi?
Daha yani dişlerin gözükmesi. Evet.
Ağzı açıp da, e, daha böyle yayıp çekip daha doğrusu gülme, kahkaha. Ha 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 ha.
Evet. Diğer bir kasımız risorius.
Evet.
O da bukkalle inerve oluyor. Bunun dışında o da yine gülümseme kası. Şurada bulunuyor.
Ya bu üç kas ağzı kenarlara çekerek, e, ağzın hem açılmasını hem de gülme E,
Dilatör.
Evet.
mimini yapıyor.
Diğer bir kasımız depressor anguli oris. Ağız köşesine.
Şimdi artık üzüntü şeyine geçiyoruz.
Evet.
Depresyona gireceğiz.
Evet, aşağı çekecek burayı.
Depresör.
Ağız köşesini aşağı çekiyor.
Ensemedi. Ensemedi.
Bu da e, bukkal ve marjinal mandibulayla inerve oluyor. E, üzüntü, keder ifadesi. Yani evet, bu şekilde.
Evet.
Sonra e, depressor labii inferioris. Bu da dudağın altına buraya tutunuyor.
Hı.
Yine o da dudağı aşağı doğru çekecek.
Bu da dudak bükme.
Yine keder, üzüntü o şekilde.
En çok bebekler yapıyor biliyorsunuz.
Evet.
Ağla, ağlama şeyine başlayacağız.
Marjinal
Önce dudak bükerler. İyi çalışıyor onlar da. Evet.
marjinal mandibulayla inerve oluyor. Bu şekilde.
Hı hı. Tamam. Buraya kadar sormak istediğiniz?
Şu tarafa anlat, kamerayı görsün sonra izle.
Çok kaynadınız siz. Biraz sonra hesaplaşacağız sizinle. Çok kaynadılar kızlar.
Scalp'ı anlatamasınlar, göstereceğim
Çünkü kolları yok hocam.
Evet.
ben.
Kolları yok, rahatlar.
Hı.
Öyle zannediyorlar.
<laughs>
<laughs>
Sorumluluk olmayınca böyle oluyor.
Bak dudak büktü.
Başlıyorum.
Bahsediyoruz.
E, musculus mentalis çene kası, şuradaki iki tane olan kas.
Evet.
E, juga alveolaris hizasından başlıyor. Nervus facialis'in mandibular dalı. Hmm, şey,
Ne yaptırıyor? Yap bakalım. Heh.
şu hareket bir de
Bu, bu, burayı çalıştırman gerekmiyor.
şu çeneyi.
Şunu yapsan yeter.
Hı hı.
Hepsini yap, deminki hareketi bir daha yap. İlk yaptın, ilk yaptın.
Ya şunu mu? Bu.
Orada her şey çalışıyor.
Ha, şimdi ha.
Corrugator supercilii.
Burada ne hocam?
Procerus.
Scalp'ı çalışıyoruz.
Hangi kaslar çalıştı?
Neyle?
Hadi bakalım.
Cevap yok. Sordum. Kimse ya...
İğrendin mi?
<laughs>
Çok şey yaptım.
Üzülmedeydik en son.
<laughs> Senin bana.
Üzel, üzülmede olduğumuza göre.
Güzel değil.
Sana baktığına göre İrem.
Yok yok. Biraz hepsinden var.
Hepsinden var.
Biraz mı?
<laughs> Ortaya karışık.
Hocam tamamen üst taraf çalıştı, altta değil mi?
Burun var. <laughs>
Mona Lisa gibi hocam.
Alt, alt çalıştı da üstte tamamıyla çalıştırdı. Evet, o yüzden soruyorum şimdi. Neler çalıştı?
Söyle.
Labi superior'u çalıştı. Tiksindin yani bir tane.
Bir dakika. Labium superior.
Las.
Evet, bir, bir miktar. Evet. Çok da değil. Çok da
Alakuin
Ee,
değil.
çalıştı.
şey çalıştı.
Alakuin Nazi.
Ee, evet kaşlar, kaşlar çalıştı.
Evet evet. Kaç?
Corrugator superciliaris
Süpersil'i
Kaşlar ne
çalıştı.
çalıştı.
alaka?
Procerus çalıştı.
Ee,
Orada kaç
Ee,
inferior çalıştı.
<laughs> Şu an
Biraz böyle
ondan sonra.
bildiklerini sayıyorlar sadece.
Evet, bütün kasları sayıyor.
üzüntülü gibiydi. Üzüntülü gibisin bu arada.
Hocam Mona Lisa gibi ama durmadan şey
Evet.
Mona, Mona Lisa.
yapıyor yani.
<laughs> Evet. Peki, e, ana kasımız şu anda neyi anlatıyordu?
Mentalis.
Ha.
Mental.
Nervus mentalis tıraş kası dediğimiz.
Ha, mental. Ama onu ama onu şöyle
<laughs>
Benim de o aklıma geldi.
yapması gerekiyordu.
E, yani e,
Burayı buruşturan kas.
Ben şunu yapmaya
Aslında
kızcağız nasıl onu yapsın
çalışıyorum.
çeneyi öne
ki?
Bak şöyle şurası şey olacak.
çıkartınca daha
Şu.
İşte onun için demin yap bir daha dedim.
Hı hı.
Ama bu daha demin ki görselle bu görsel arasında çok fark var.
Tamam zaten e, şey e, orada ben de şey yaptım. E, o yüzden sordum size zaten. Hepsini çalıştırdım yüzünde.
Böyle sınava çekip koysak işte
Zaten e, hep söylüyoruz ya, bir yüzdeki bir tek kası çalıştırmak kolay değil.
Çalış.
İzole kas çalıştırmak kolay değil.
Çalıştırılabiliyor mu hocam?
Ee, ya mutlaka birileri ona eşlik eder.
İlla diğeri de hareket eder, hepsi bağlantılı.
O yani aynı tarz hareket yapanlar.
Mediolus falan var ya.
Belki uyartı verilebilir. Hani seçilip.
Mesela şu modiolus'a yapışanlar mutlaka birbirine destek
Birbirine birlikte.
Verecek.
verecek. Yani şu ağız çevresi özellikle e, birlikte hareket ediyor.
Olmazsa zaten
Evet. Hani belki gözü ve kaşı, bak göz kaş da e, beraber hareket ediyor.
Beraber.
Onun için hani tek izole hareket zor.
Ya ben hiç fark etmedim yapınca böyle otomatik olarak şey, şey.
Hı. Şimdi bundan sonra daha bilinçli yapacaksınız bu hareketleri.
Ee,
Ben bir şey sorabilir miyim hocam?
Mesela tabii tabii.
Tek kaşı kaldırıp diğeri inmesi o
İşte o, o taraftaki kasın daha e, farklı, yüklü
Ben yapabiliyorum onu.
Ben onu, ben onu yapamıyorum.
şey, güçlü çalışması. Yani vücudun e, şeydir ya, simetrik ya.
Evet.
Mutlaka bir taraf daha güçlüdür. Bir taraf daha zayıftır.
He. Yapamayanlar da var çünkü onu. Ben yapamıyorum.
Çalıştırmaya da bağlı. Yani eğer onu yapmaya alıştırdıysan, sürekli yapıyorsan o taraf kalkar.
bazıları da üst dudağı
Benim de
ya da üst dudağı çekmek
Dün mesela
mesela kalkar.
mesela bazıları yapabiliyor tek taraflı, bazıları yapamıyor.
hocam mesela dün gördüğümüz kaslarda da
Şu.
Hı hı.
yüzeyel kulak kasları vardı. İnsanlarda çok gelişmemişti ama
Bazıları yapabiliyor.
Tabii tabii tabii.
oynatabilenler var.
Yani çalıştırmaya bağlı, gelişimsel olarak, doğumsal olarak e, nasıl geliştiğine bağlı. Ve her zaman için vücut simetrik değil, tam simetrik değildir. Beyin de öyle. Sağ yarısı, sol yarısı birbirinden farklı.
Alt dudak için de geçer. Aynı şey çekemiyor bazıları.
Tabii yani işte her şey birlikte çalışıyor ama bir tarafın kası belki biraz daha zayıf olabilir.
Evet, hani masada yer yok değil mi?
Ona bağlı. Evet.
Musculus buccinator şuradaki kas sanıyorum.
Hı hı.
Ee, bu fasyası olan bir kas, yanak kası da deniyor. Ee, buccalis dalından geliyor. Çi- çiğneme hareketinde şöyle mol- molar dişlere ım, bastırılarak gıdalar dişlerin arasına çekiliyor ve e, yanağı gergin tutarak katlanmasına, yaralanmasını.
Şimdi hemen antiparantez, e, Beylerinkini düzelttim o yanlışı. Gerçi o anlamda söylemediler ama cümle kurma açısından kurdukları cümle hani yanlış anlaşılabilir diye size de hatırlatmak istiyorum. Hani slaytlarınızda işte çiğneme esnasında yardımcı terimi geçiyorsa orada çiğnemeye yardımcı değil. Yani çiğneme kası değil bu.
Germe, yanağı germe.
Sadece çiğneme esnasında Lokmaların yanakla diş arasına sıkışmasını sağlıyor. Ya da işte yanağın dişler arasına o çiğnemede girip sıkışmasını engelliyor. Mümkün olduğu kadar o lokmaları içeri doğru gitmesini, yani ağzın içine doğru yönlendirilmesinde e, kuvvet sarf ediyor. Ama hani çiğnemede yardımcı kas gibi algılanmasın. Çiğneme dört tane çiğneme kasımız var. E, Buccalis tamamıyla yüz mimik kası.
Tamam.
Bukkünatör değil miydi?
Masseter, temporal ve pterygoidler.
Bukkünatör.
Pterygoids medialis ve lateralis.